Hocam gelsin bakalım. İkinci arkadaşımızla da V S atıyoruz.
Niye mi hala video çektin mi?
Evet, Emirhan'la çektim.
Kim yendi?
Ben yendim.
Kaça kaç.
on yediye beş de herhalde.
Emirhan bot amına koyayım, ben onu bile yeniyorum. <laughs> Hatırlıyor musun, ben Krasel'e sen sağ taraftaydın. Çıkıyor diye vuruyordum, geri yerine gidiyordu. <laughs> Çıkıyor vuruyordu, yine yerine gidiyordu.
Ee,
<coughs>
şimdi seninle atacağız bakalım. Kaça kaç yeneceğim, kaça kaç yenemeyeceğim. Kaça kaç yeneceğim, kaça kaç yeneceğim. Gel bakalım.
Gel gel yine.
Zıngıldatalım.
Zımba satalım everybody yes gıdık.
O Ayaz Gaming söylüyor değil mi ona? Ya bak hemen bombayı çekti ya. Bak Groza almış. Sesinden anlarım ben onu. Tıkıdık.
M dördü de alalım.
M dört gel ya Allah için.
Dur susturucu çıkarayım. Bana ne ya, neyle istiyorsan öyle. Bu Groza yapmak yok.
Tamam.
<laughs>
Groza'yı almak yok mu?
Al istediğin gibi gel. Al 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 böyle yaş al yerli malı.
<laughs> Malın malı tatlı olur. Hadi. Lan. Neye öldüm ben? Tabanca mı attın?
Ee, Groza'yı attın mı lan yoksa? Ya susturucu takma ya M dörde.
Sana ne oğlum, ben öyle oynuyorum. Sen de tak. Direkt ben alıyorum kafanı.
Susturucu takın niye çekmiyor lan?
Zaten. Ne diye sekmemesini bekliyordun? Bak bomba çekme ya. Ne? Nasıl? Ya yavşak. Bomba çekme, bomba çekme.
Neden mi?
Bomba V S'si mi atıyoruz? Silah V S'si bu, bomba değil. Bir kafa attım, gerisi gelmedi ya Allah için.
Bir saniye M dört mermilerini atmam lazım. <laughs> M dört mermilerini aldım ama silah şeylerini alamadım. Ben bombanın üstüne gittim Allah'ım. Niye nasıl çıkamıyorum? Vay bir ama.
<laughs>
Keşke bu oyunda molotof da olsa ya, değil mi?
Hey ya. Susturuculu babayız biz. Susturuculu.
Ey tabi yine Allah'ıma. E Grozan mermisi bitmeyecek mi?
Yo.
Ya ya bak ya. E Grozan mermisi mi bitti yine?
Yo.
E,
Oğlum kayma oğlum, T D M atıyoruz, T D M.
e ben kaymadan oynamıyorum.
Ben ne groza olsaydı sana gösteririm de.
Vereyim mi?
Bak şu kaymayı yapmasan aslında çok kolaysın.
Nasıl ölmedin lan?
Çünkü internetin yavaştı sen.
Allah Allah.
Aha benim de şarjım bitiyor.
Kaç?
Yüzde on. Yani dokuz.
İki.
Tam yakınındasın.
Neredesin ya?
Hadi biraz daha oynayalım. Ama bu sefer M dört ile oynayalım. Bu sefer de Groza. Bu sefer de Groza.
Bak böyle canım.
Full.
Bu ne ya?
Oğlum şu Groza'yı bırak. Bırak. Ya Groza'yı bırak da düzgün oynayak ya. Seninle adil maç attığımı saymıyorum. Yensem de yenilsem de.
Ama sana göre sağ, bana göre soldan gel.
Of, son kafa çok iyiydi.
Tamam mı lan? Ha M dördü çektim hadi. Hadi M dördü çektim.
Tamam.
Bak bana göre sol, sana göre sağ gel.
Bana göre sağlamım.
Ya nasıl ölmüyor?
Cam bir.
Headshot ya.
Headshot, bad pat. Bana göre headshot, bad pat. Direnen headshot.
Ya şu susturucuyu çıkar artık ya.
Çıkarayım mı? Ama sen de bomba kullanmayacaksın. Bak tam dibime bomba düştü ya. <laughs> Ananı avradını bas. Hep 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 sen. Senin lehine mi dönüyor oğlum bu oyun? Dur bekle. Bir kere öldürsen ama bunu sayma.
Ne?
Ya da dur öldürme, bekle. Bekle. Susturucuyu değiştireceğim. Bekle, kendimi patlatıp susturucuyu değişeceğim. Bekle, susturucuyu değişeceğim. Herhalde dörtteydi değil mi?
Ne başka silah mı alacaksın?
Bak. Duydun mu? Bununla oynayacağım.
O ne?
Headshot. Ya anana uğradın.
Hangi silah?
M dört M dört.
Sende iki tane mi?
Evet. Ben M dörtleri her zaman değişerek oynuyorum. Oğlum ya sik sik sik. Ben susturucusuz oynayamıyorum ki.
Bak sana göre sağ, bana göre soldan yazdım.
Sana göre soldan tamam. Belli yakındaysın.
Ya amına koyayım o indi ya.
Headshot, pet pat. Aa sen, seninki de susturuculu.
Benimki susturucu değil, ben susturucuyu atıyorum.
Vallahi sen de susturuculu buldum ben. Anana uğradığını sen de. Yani e-sporcu musun sen kardeşim?
Sokacağım susturuyu ya. Bitti. Hani bomba kullanmak yoktu?
Sen kullanıyorsun diye kullanıyorsun.
Ya gelmiş sabahtan beri kullanıyor ya.
<laughs> on iki on. Sen daha iyiydin Emirhan abiden.
Ne açacak? Ne açacak bu sefer?
Fark etmez, sen belirle bu sefer. Bu video biraz uzun olacak.
Şarjın yeter mi?
Yeter ya.